Hepinize merhaba. Anımı anlatıyorum. Bir gün biz anneannemin evindeyiz. Ve kuzenimle birlikte hani biz aşağı kattayız. İki daire var ama iki katlı bir ev. Sonra biz kuzenimle işte aşağı katı hep açmaya çalışıyoruz. Böyle 7 yaşında falanız zaten. Açmaya çalışırken bir tane anahtar var. Onu döndürmemiz gerekiyor. Ve biz onu döndürene kadar bizim canımız çıkıyor. Hiç döndüremiyoruz. Sonra bir gün benim kuzenim bir dedi böyle yapayım, bir çat diye döndürdü. Sonra biz içeri gittik. Kuzenim slime almıştı ve slime oynadık. Üstüne yukarı çıkıp bir de gizlice dedemin tıraş köpüğünü almıştık. Sonra her yeri batırıp o tıraş köpüğüyle slime birleştirmiştik. Sonra anneannem gelmişti. Biz hemen hemen onları hemen yatağın altına sıkıştırmıştık. Misafir odasındaydık tabii. Bir de bizim anneannemiz hiç böyle aşağı inmemize izin vermiyordu. Çünkü benim orada halam oturuyordu. Ve bize diyor, anne tarafı bu arada. Ve bize diyordu ki çabuk yukarı çıkın. Bize diyoruz ki tamam geliyoruz hemen, sen çık. Biz tuvalete girip geliyoruz. Çünkü aşağıda normal tuvalet vardı. Yukarıda hani böyle oturmalı tuvalet yoktu. Sonra biz böyle salonda bir tane bir dolap vardı. Dolabın arkasına tıraş köpüğünü soktuk. Slime'ı aldık, böyle bir tane kap bulduk. Kaba doldurduk falan. Video yetişmedi. Part 2 için takipte kalın.